Resulihil Kerim. Evet muhterem büyüklerim. Bayanlar şöyle sağ tarafa, hacı abiler sol tarafa. Belli yerler ıslaktır. Dikkat edin. Ama Sevir'de ıslanmak da bir şereftir ha. Sevir'de ıslanmak da bir şereftir. Rahat olun hacı abiler. Oturun. Mekke'nin taşı, toprağı, her yeri kutsal Allah'ın izniyle. Evet, nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Evet hacı abiler, şöyle geçin. Herkes hazır mı? Evet. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Öncelikle Rabbimiz olan Allah Celle Celaluhu'na hamdolsun. Ne için? Allah bizi Mekke'ye kabul etti. Mekke'deyiz değil mi? Bugün milyonlarca insan Mekke-i Mükerreme'ye gelmek için ağlıyorlar. Bakın öyle insanlar var ki paraları çok. Ama Allah onları buraya getirmiyor. Bizleri Allah buraya getirdi. Buraya getirmesinde bir maksat var. Allah bizim bir hayrımızdan, belki bir yetimin başını okşadık. Belki bir fakirin karnını doyurduk. Vallahi biz paramızla gelmedik. Vizelerle gelmedik. Allah bizi kabul ettiği için biz buraya geldik. Bunun için herkes bir hamd etsin, şükretsin.
Elhamdülillah.
Evet, şu anda biz Mekke-i Mükerreme'de Sevr Mağarası'nın yamacındayız. Sevr Mağarası'nın maksadı nedir? Sevr Mağarası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cahiliye döneminde ne kadar sıkıntılar çektiyse bu sıkıntılardan Müslümanları kurtarmak için çıktığı mağaradır. Yani bu mağara hicret mağarasıdır aslında. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir dönemde çalışma yaptı ki insanlar birbirlerini öldürüyorlardı. Ne için? Senin deven benim devemden önce su içti diye. Bakın zenginler güçlüydü, fakirler güçsüzdü. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Ne için? Kız çocuğu olduğu için. Bakın Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, iki hal var, iki hal. Beni perişan etti. Dedi ki ey Ömer, o iki hal nedir? Dedi ki ey Allah Resulü, birincisi beni sevindiriyor, güldürüyor. Birinci de benim kalbimi perişan ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki ey Ömer, söyle o kalbini deşen, seni perişan eden hali. Dedi ki ey Allah Resulü, hani hatırlar mısın? Bizler eskiden puta tapardık. Hubel'e biat ederdik. Bu yaptığımız helvalardan Hubel yaptım, Hubel, put yaptım. Karnım acıkınca onu yedim. Bu hal aklıma gelince gülüyorum kendime.
Ama bir hal var ki o hal beni perişan etti. O hal beni her zaman perişan edip kalbimi incitiyor. Dedi ki Peygamberimiz, söyle Ömer, o nedir? Ömer radıyallahu anh dedi ki ben Hafsa'nın kardeşini, küçük kız kardeşini bir gün annesinden istedim. Annesi de anladı ne yapacağımı. Onu süsledi, giydirdi. Aldım onu. Getirdim çöle. Toprak eçtim. Onu içine koydum. Sebep neydi? Diyorlardı ki Aslan Ömer'in, Heybetli Ömer'in kız çocuğu olur mu hiç ya? Aslan avlayan Ömer, Pehlivan Ömer'in kız çocuğu olur mu? O kız çocuğunu o toprağa koydum. O toprağa koyduktan sonra o çocuk da oynuyordu orada. Bir zaman sonra o sakalımdaki toprakları temizledim. Ömer radıyallahu anh dedi ki kalbimde ey Allah Resulü zerre incilme olmadı, ben onu oraya gömdüm. Ve bu hal beni perişan ediyordu. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de çalışmaya başladı. Hangi dönem üstünde? Diri diri çocuklar toprağa gömüldüğü dönem. Senin deven benim devemden önce su içti diye insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Zina yapan, en çok zina yapan evine bayrak asıyordu. Şeref duyuyordu bundan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. La ilahe illallah söyleyin. Putları Hubel'i inkar edin. Hayatınızdan çıkarın. Vallahi Allah sizi yeryüzünde ve ahirette temizleyecek dedi. Ve bunun davetini ve çalışmasını yaptı. Ve müşrikler bu davete karşı bir hazırlık yaptılar. Ebu Cehil ve onun arkadaşları. Bakın onlar Mekke'nin en kudretli ve en kuvvetli adamları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yetim yetim. Allah Celle Celaluhu ona yeryüzündeki halifeliğini, peygamberliğini vermişti. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadır çadır, sokak sokak insanları Allah'a çağırıyordu ve müşrikler bunu hazmedemiyorlardı. Böyle bir dönemdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de tavaf ederken müşrikler de onunla beraber tavaf ediyorlardı. Ama nasıl tavaf ediyorlardı? Çırılçıplak. Bir tanesi vardı peygamberimize her gördüğünde hakaretle küfür ediyordu. Hatta bir çocuk tuttu, ona para verdi. Dedi ki ey falancanın oğlu, Muhammed evinden çıktığı zaman, Kabe'ye girdiği zaman beni çağır. O çocuğun işi oydu. Peygamberimiz evinden çıkıyordu, o müşrik de onunla beraber devam ediyordu. Bakın bir hafta değil, bir ay değil, senelerce böyle devam etti. Görüyordu Peygamberimizi, diyordu ki inandığın Rabbine, atalarına, hanımlarına, çocuklarına lanet olsun. Onun işi peygamberi lanetlemekti.
Bakın bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de namaz kılarken birkaç müşrik geldiler. Bir deve işkembesi. Bakın deve işkembesi çok büyük ve ağır büyüktür. Onu birkaç kişi geldiler. Peygamberimiz secdedeyken Peygamberimizin başına bıraktılar. Bakın Peygamberimiz dermansız kaldı. Kafasını çıkaramadı. Kim geldi? 9 yaşında Fatıma Zehra geldi. Babasını o işkembeden çekti, kurtardı. Dedi ki yazıklar olsun bunlara ey babacığım. Bunlar senden ne istiyorlar? Bakın böyle bir dönemde Peygamberimiz böyle zulüm görürken onun sahabesi çok daha ağır zulümler gördü. Öyle bir dönemden geçtik ki burada bakın Müslümanlar diri diri yakılıyorlardı. Bilal Habeşi radıyallahu anh'ı tanıyan var mı? He? Bir köle köle. Annesi cariye, kendisi köle. Sahibi ekmek verirse yer, vermezse yemez. Öyle bir insanken dedi ki ehad la ilahe illallah söyledi. Sahibi dedi ki benden izinsiz sen bir Allah'a mı tapıyorsun? Benden habersiz öyle mi? Hubel'i reddettin öyle mi? Menat'ı reddettin öyle mi? Şimdi sana zulmün en büyüğünü yapacağım dedi. Bakın Bilal radıyallahu anh şu anda Mekke'nin daha kış yazı gelmedi. İlkbahardayız. Ne kadar sıcak hava. Bakın çölde 20 derece daha artıdır sıcak. Bilal radıyallahu anh'ı çöle götürdüler. Üstüne bir kaya bıraktılar. Bu günlerce aç bırakıldıktan sonra olan bir kıssadır. Bakın Müslümanların güçsüzleri böyle zulüm görürken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hicret emri aldılar ve onlar hicret ettiler. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin koruyucusu Hazreti Hatice annemiz cennet analarının padişahı vefat etmişti. Peygamberimizin amcası vefat etmişti. Onu koruyan kimse kalmamıştı. Peygamberimiz Allah'tan başka koruması olan bir zat değildi. Yalnız ve yalnız Allah koruyordu Peygamberimiz. En son Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de hicret emri geldi. Bakın Peygamberimize bu emir gelince, Allah'tan hicret et emri gelince ilk dostu Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına gitti. Dedi ki ey Ebu Bekir hazırlan, hicret ediyoruz. Bakın Ebu Bekir radıyallahu anh o kadar ağladı ki bir alim dedi ki Ebu Bekir'in o hüznü bütün İslam alemine yeterdi. Onun o hüznü ne biliyor musunuz? Peygamberle beraber yolculuk etmek. Ve bununla beraber dedi ki ey Allah'ın Resulü ben iki tane deve besledim. Ta ki bugünü hayal etmek için, seninle beraber hicret etmek için iki tane besili deve besledim. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmete orada da bir ders verdi. Dedi ki ey Ebu Bekir bu devenin ücreti ne kadardır?
Dedi ki Allah Resulü, ben onu senin için besledim. Senin için yedirdim, senin için besledim. Beraber hicret edeceğiz diye. Dedi ki vallahi ücretini vermeden ben o devenin sırtına binmem. Burada herkes kendine bir pay çıkarsın. Ve Peygamberimizle beraber hicret etmeye başladılar. Bakın Sevr Dağı'nın olduğu mevki Medine'ye ters istikamettir. Medine istikameti böyledir. Neden Peygamberimiz bu istikamete geldi? Bir strateji yaptı. Çünkü biliyordu ki Peygamberimiz, müşrikler Peygamberimizin peşine düşecekler. Bakın onlar da aynı Peygamberimizin peşine düştüler. Ters istikamete değil, düz istikamete gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu istikamete geldi. Ve bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir bedevi vardı, iz sürücü. Peygamberimizin yanında. Peygamberimiz ona dedi ki sen git buradan, 3 gün sonra buraya gel, burada buluşalım. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah radıyallahu anh, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın oğlu Ebu Bekir radıyallahu anh'a söyledi ki sen buraya koyunları getir, hayvanları getir, buralarda otlat. Bakın Sevir mağarasının bir ismi Öküz mağarasıdır. Sevir Arapçada öküz manasına da gelir. Burada hayvanlar otladığı rivayet edilir. Bakın Ebu Bekir radıyallahu anh neden Abdullah radıyallahu anh'a bu talimatı verdi? Hayvanları burada otlat diye. Öyle bir dönem ki, öyle iz sürücüler var ki bir insanın ayak izine bakıp bu kadın mıdır, erkek midir, çocuk mudur? Bunu anlayanlar vardı. Bakın müşriklerden bir tanesine geldi, Ebu Cehil'e geldi bir iz sürücü. Dedi ki ben ister misiniz Muhammed'i size bulayım? İster misiniz? Dediler ki sen bize Muhammed'i bul, biz sana 100 deve vereceğiz. 100, 100. 100 deve ne demek? 100 tane Mercedes demek. 100 tane Mercedes. Büyük bir servet. Vallahi öyle söyledi ki kitaplarda ve alimler, izleri süre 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 o mağaranın ucuna kadar getirdi. Ve dedi ki ey Ebul Hakem, şimdi gir içeri de Muhammed'i al. Peki Ebu Bekir radıyallahu anh içeride ne yaptı? Dedi ki ey Allah Resulü, geldiler. Derdi ne? Ebu Bekir radıyallahu anh derdi ne? Canından olmak değil. Ebu Bekir radıyallahu anh bütün malını mülkünü feda etti Allah'ın Resulü için. Korkuyor peygambere bir zarar gelecek. Korkuyor peygamber incinecek. Dedi ki vallahi geldiler ey Allah Resulü. Ne dedi peygamberimiz? Ey Ebu Bekir, üzülme. Üzülme. La tahsen innallâhe ma'ana. Üzülme. Allah bize yeter yeter. Peki Allah ordu gönderdi mi?
Mızrakları olan, kılıçları olan gönderdi mi? Göndermedi. Ne gönderdi? Allah'ın yeryüzündeki bütün orduların sahibi olan zat olduğuna yemin olsun ki Allah bir tane güvercin gönderdi, bir tane de örümcek gönderdi. Örümcek ağını kurdu, güvercin yuvasını yaptı. Ne dedi müşriklerin başı? Lanet olsun sana. Sen misin dünyanın en iyi sürücüsü? Muhammed burada olsaydı bu örümcek ağı burada olmazdı. Bu kuş buraya yuva yapmazdı. Aylarca, belki yıllarca bu ağ burada. Sen bizi aldattın. Sen bizi kandırdın. Boşuna vaktimizi aldın. Dedi ki vallahi girin içeride, içeride. Bu izler Muhammed'in izleri. Ben onu çocukluğundan beri tanırım. Girin içeri alın. Dediler ki sen bizi aldattın. Ve ona dediler ki artık senin ismin Mekke'nin delisi. Mekke'nin en hünerli adamı Mekke'nin delisi oldu. Bakın onlar oradan çıkınca bir gün sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke yoluna çıktı. Bakın Varaka diye bir süvari, güçlü bir asker, o da duymuş. Neyi duymuş? Ödülü duymuş. Ödül ne? 100 deve. O da peygamberimizin peşine düştü. Mekke yolundan çıktılar, Medine yoluna giderken o da takip ede ede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına kadar geldi. Bakın rivayette geçen ve kitaplarda geçen şu, Peygamberimiz istirahat ediyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh da uyuyordu. O geldi kılıcından, dedi ki ey Muhammed, şimdi seni benim elimden kim alacak? Ne dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dedi ki Allah bana yeter. O kılıç elinden düştü. Bakın Peygamberimizin arkasına bir ordu düşmüş. Başka bir süvari aynen devam ederken geldi, atı saplandı. Dedi ki ey Muhammed, bırak beni de gideyim. Senden bir şey istemiyorum. Peygamberimiz dua etti, o at çıktı kumdan. Bir daha hareket etti, bir daha kuma saplandı. Bunlar hurafe değil hacı abiler. Bunlar hadis ve rivayet kitaplarında alimlerin bildirdiği kıssalardır. Bakın o yol güzergahında ne uzun ne kıssalı işler oldu ya. Buralar çok sıkıntılı yerlerdi Müslümanlar için. Ama elhamdülillah bizim için şu anda feragat. Bakın İslam bizim hayatımıza geldi. Hiçbirimiz kendimiz Müslüman olmak istemedik. Annemizden babamızdan Müslüman olarak doğduk. Ne kadar büyük sıkıntılar çekti Müslümanlar. Değil mi? Bakın ne kadar şehitler verildi. Ebu Bekir radıyallahu anh ne kadar malını mülkünü heba etti. Sahabenin tamamı böyle. Bakın herkes din adına kendi vazifesini yapacak.
Vazifemiz nedir? Emri bil maruf yapmak. Her insana iyiliği emredip kötülükten nehyedeceğiz. Biz burada turist değiliz hacı abiler. Turistik geziye gelmedik. Bizler dava insanlarıyız. Ezelinden de böyleydik, ebediyeden de böyleyiz. Dedelerimiz de dava adamıydı, bizler de dava adamıyız. Dava kadınıyız. Bakın bu annelerimiz, ablalarımız burada, abilerimiz burada. Bizim kadınlarımız ne zaman ki sahabenin kadınlarına yaklaştığı zaman, erkeklerimiz sahabeye yaklaştığı zaman hem ülkemizde hem de dünyadaki bereketleri göreceksiniz. Bakın ümmetin tamamına yakını şu anda perişan durumda. Öyle mi değil mi? Ölenler kim? Müslümanlar. Zulme uğrayanlar kim? Müslümanlar. Bakın bizler peygamberin yolunu hayatımızdan çıkardığımız için biz ne haldeyiz? Ne zaman ki o müşrikler, o zalimler peygambere biat ettiler, gökteki yıldızlar oldular. Öyle miydi değil miydi? Kan içenler sahabe oldular. Ömer radıyallahu anh ne yaptı? O toprağa gömdü ya çocuğunu. Bir gün geldi bir tanesi dedi ki ey Allah'ın Resulü'nün halifesi, sana yazıklar olsun be. Dedi ki bana niye şimdi sen lanet okudun? Dedi ki bu develeri görmüyor musun sen? Ne kadar çok yük yüklemişler üstüne. Sen müminlerin emiri değil misin? Ya dedi ki onlar yük hayvanı. E tamam da onların da emirisin sen dedi ya. O develerden de sorumlusun. Onların canından da, malından da, ırzından da, namusundan da, yemeğinden de sen sorumlusun. Bunu söyleyen deli. Dedi ki ey Ömer, anan sana ağlasın. Bu deve çiftliklerin sahibini topladı. Dedi ki bu develere ne yüklenir? Yani kaç kilo yüklenir en fazla? Dediler ki 150 kilo. Ömer radıyallahu anh dedi ki 151 kilo yüklenmeyecek bundan sonra. Ve haftanın bir günü istirahat edecek bu hayvanlar. O Ömer, o Ömer oldu. Bakın bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını hayatımıza getirdiğimiz zaman bakın bizim de hayatımız değişecek, komşularımızın da hayatı değişecek, arkadaşlarımızın da değişecek, çocuklarımızın da. Yeter ki peygamberin hayatını hayatımıza getirelim. Peygambere itaatimiz olsun. O bir tane kör annemiz vardı, onun kıssasını biliyor musunuz? Fazla yormayacağız sizi. Ramazandır, oruçluyuz, sıcak hava. Ama bu kıssa ümmetin tamamına ibret, ibret. Herkes buradan ders alıp gidecek. Ders almadan gitmek yok. Var mı acaba? Yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir tane kadın getirdiler. 90 yaşında. Gözleri kör. Sahabenin kadınları koluna girmişler. Resulullah'ın yanına getirdiler. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, falancanın annesi var ya, senin kapına geldi, seninle görüşmek istiyor.
Peygamberimiz ayağa kalktı. Koştu kapıya. O annemizi aldı, getirdi, oturttu. Dedi ki ey anneciğim sen niye geldin buraya? Sen beni çağırsaydın ben sana gelirdim. Ne dedi o? Sen Allah'ın Resulüsün. Buraya gelmek bana düşer. Peygamberimiz rivayette geçiyor, ona süt içirdi, süt ikram etti. Ona biraz hurma ezdi, yedirdi. Dedi ki ey anneciğim senin erzakında eksiklik mi var? Hizmetinde eksiklik mi var? Ne istersin bizden? Ne yapalım senin için? Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, benim şurada bir et parçası var. Bu et parçası var ya, beni perişan etti. Geceleri uyutmuyor. Gündüzleri sızlatıyor. Dedi ki peygamberimiz nedir seni sızlatan? O kalbini. Dedi ki benim oğlum falanca savaş var ya, o savaşta şehit oldu. Ama ben bilmiyorum ki benim oğlum şehit mi oldu? Yoksa berbat mı oldu? Ganimet için mi oradaydı? Şöhret için mi oradaydı? Yoksa Allah ve Resulü için oradaydı? Ben onu bilmiyorum. Peygamberimiz ona dedi ki ey falancanın annesi, senin oğlun cennettedir. Dilersen Rabbimden isteyeyim, Allah sana cennette oğlunu göstersin. Şu anda ne yaptığını göstersin. Peygamber teklif etti. Dedi ki ey Allah peygamberi sen şimdi onu bırak. Benim gözlerim de görmüyor. Nasıl göreceğim ben? Peygamberimiz dedi ki Allah gözlerini sana ilk günkü gibi de geri verecek. 90 yaşında kör, ama bir kadın. Dedi ki ey Allah Resulü sen şimdi onu boş ver. Benim oğlum nerede onu söyle. Dedi ki cennette. Tamam. Bitti benim sıkıntım. Şimdi söyle bu kadınlara alsın beni götürsünler. Peygamberimiz çağırdı sahabenin kadınlarını. Aldılar onu götürüyorlar. Kadınlar dediler ki onlar da perdenin arkasından bu hali izliyorlar. Dediler ki ey anneciğim sen ne yaptın ya? Sen dünyadayken hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, kalbinden geçiremeyecek nimetleri görecektin. Cenneti görecektin, oğlunu görecektin, oğlunun makamını görecektin. Neden bu teklifi geri çevirdin? Bakın 90 yaşında cahil, gözleri görmeyen ama bir kadın ümmete ibret veriyor, ibret. Dedi ki yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun hepinize. Anaların sizin için ağlasın. Peygambere itaatiniz bu kadar mıydı sizin? Peygamber dedi ki senin oğlun cennettedir. Ben gözlerime inanmam. Ben peygambere inanırım. Benim gözlerim eksik görür, noksan görür ama Muhammed yalan söylemez.
90 yaşında imana bakın, itikadı. Var mı bizde bu kadar iman? Bizim hayatımıza peygamberin hayatı geliyor. Çocuklarımız peygamberin evlendirdiği gibi mi evleniyorlar? Düğünlerimiz peygamberin düğünleri gibi mi? Yemeklerimiz, yemelerimiz, yatmalarımız, abdest almalarımız, tuvalete girip çıkmalarımız, hayatımızın tamamına bir bakalım. Peygamber gibi mi? Değil. Komşularımızla ilişkimiz peygamber gibi mi? Değil. Ticaretimiz peygamber gibi mi? Değil. E nasıl biz Muhammed'e tabi olduk? Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Cebrail o kadar gitti geldi ki bana. Ey Allah Resulü, komşularınla iyi geçin. Komşularına ikram et. Ben komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diyor. O kadar yakın olmamız lazım. Ama bizler komşumuza haz ediyoruz. Onun için herkes hayatına çeki düzen verme yerinde. Herkes çeki düzen verecek kendine. Önce ben çeki düzen vereceğim. Ahlakımı güzelleştireceğim. Peygamberin ahlakına yakın bir ahlak olsun. Çocuklarım peygamber gibi büyüsün. Bakın bu demek değil ki ilimden uzak dursun. İlmi ve dünyevi ilimler peygamberin işiydi. Çocuklarımızı okutacağız. Ve bununla beraber Allah'ın istediği gibi bir çocuk olsun. Allah'ın istediği gibi bir adam olsun diye de gayret göstereceğiz. Biz eskiyi unuttuk hacı abiler. 1500 senedir şu anda biz kendimizde değiliz. Biz aslımızı unuttuk, neslimizi unuttuk, kim olduğumuzu unuttuk. Bize dediler ki siz böylesiniz, biz kabullendik. Bizim analarımız aslan yetiştirdi, aslan. Bizim analarımız aslandı. Safiye annemizi tanıyan var mı, Safiye annemizi? Vaktinizi alıyorum. Safiye annemizi de bitireceğim. Safiye annemiz kim? Peygamberimizin halası. Hazreti Hamza'nın ablası. Bakın Hazreti Hamza şehit edildiği zaman Peygamberimiz geldi. Dediler ki ey Allah Resulü sen gelme. Sen onu görme. Sen onu çok severdin. Onun ciğerini sökmüşler. Onun kalbini çıkarmışlar. Onun gözlerini oymuşlar. Sen buna tahammül edemezsin. Dedi ki çekilin Peygamberimiz. Çekilin aradan. Geldi bakın Peygamberimiz gördü, tahammül edemedi. Dedi ki vallahi ben de onlardan 30 kişiye bu hali yapacağım. Hemen Cibril geldi. Dedi ki ey Allah Resulü ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Sen rahmet olarak gönderildin. İstiğfar et. Bakın Peygamberimize hemen istiğfar et. Ve Hazreti Safiye annemiz geliyor ileriden. Dediler ki Safiye geliyor, Safiye. Safiye güçlü bir kadın, heybetli bir kadın, sözünü kimseden esirgemeyen bir kadın. Dediler ki Peygamberimize Safiye geliyor, halan geliyor. Eğer Hamza'yı böyle görürse buralar feryat figan olur. Dedi ki ey Abbas git kardeşine sahip ol.
Gitti dedi ki gelme, peygamber istemiyor. Dedi ki çekil. Çekil, ben kardeşimi göreceğim. Hamza'yı göreceğim. Dediler ki gelme, peygamber istemiyor. Dedi ki peygambere ne oluyor? Ben kardeşimi uğurlamaya gidiyorum. Söyleyin peygambere izin versin bana. Ben sabredenlerden olacağım. Geldi ki Peygamber Efendimiz bir tarafta ağlıyor. Ali radıyallahu anh bir tarafta ağlıyor. Zeyd radıyallahu anh bir tarafta perişan. Sahabe hüngür hüngür. Sahabe hiç öyle bir gün görmemiş. Mekke öyle bir gün görmemiş. Medine öyle bir gün görmemiş. Allah'ın aslında şehit olmuş. Bakın Safiye annemiz geldi dedi ki yazıklar olsun size Mekke'nin çocukları. Yazıklar olsun Mekke'nin çocukları. Yazıklar olsun Medine'nin ehli. Ne ağlıyorsunuz dedi ya. Ne oldu, ne oldu? Allah'ın aslanı şehit olmuş. Ey Hamza, sen canlıyken de çok güzeldin, şehitken de çok güzelsin. Hazırlan peygamber, biz de onun gittiği yere gideceğiz. Bakın bizim annelerimiz böyleydi. Biz şimdi öyle değiliz. Öyle olmak lazım. Peki çok vaktinizi almayalım inşallah. Gezi yerlerimize devam edelim. Buradan inşallah otobüslerimiz devam edecek ve Arafat'a gidiyoruz inşallah. Herkes geldi otobüse. Tek otobüs mü? Kadir abi. Herkes otobüse geçsin inşallah. Arabamız 09. Peki.